Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün yan hesaptayım. Furkan abinizle birlikteyiz.
Bugün yan hesapta Furkan
Bugün size efsane bir başarı puanını göstereceğim. Nasıl hızlı yapıldığını.
yap.
Mesela ben kendi hesabımda yaptığım için yan hesabımdan girdim.
Mesela ben yan
Furkan abiniz şu an kaçtasın kanka sen? Eğlence meraklısında.
Şu an 518.
Bunu nasıl hızlı yapıyoruz gençler? Bak, görev, başarımlar, silahta değildi, kastaydı. Hemen eğlence meraklısını buluyoruz. Bak, eğlence meraklısında ben bunun hepsini yaptığım için kendi hesabımda çekmiyorum. Size daha böyle net göstereyim diye. Bakın, verdiği hediyeleri görüyorsunuz. Bir tane Furkan abiniz bu sete bayıldı.
sete bayıldı.
Bu seti alacağım diyor ya. 800 maç tamamlayacağım diyor. Bunu nasıl hızlı bir şekilde tamamlarız? Size bunun taktiğini göstereceğiz. Hemen eğlence modu, keskin nişancı eğitiminde yapacaksınız. Eşleşmeyi kapattık, başlattım. 6 idi gençler, gördüğünüz. 10 tane yapmama 4 kalmıştı. Şimdi nasıl sayıyorum, saymıyorum. Belki aranızda abi saymıyor diyenleriniz olacak. Ama sayıyor gençler. Nasıl hızlı yapacağız? Bak şimdi. Dörtlü eşli girdik. Biz eşleşmeyi kapattık. Ben kendi hesabımda bunu niye bu kadar çok kolay yaptım biliyor musunuz? Bir sene önce falan yaptım ben eğlence meraklısını. Hatta bir seneden de fazla. Neden?
Neden?
Ben giriyordum mesela eğlence meraklısına. Yakın dövüşü yapıyordum gençler. Tabanca uzmanlığı. Bunu da öneririm bak. En hızlı tabancayı yakın dövüşü eğlence meraklısında yaparsınız. Bak şimdi. Uçak gençler. Atla yazısı gelir gelmez gençler hiç aşağıya doğru eğilmeyin ama. Direkt gidin. Bir bunun limiti var. Kaçtı kanka? Sen daha iyi biliyorsun.
Hocam bu tam 480-500'de ölüyor.
Aynen 400 metre 500 metre gideceksiniz böyle. Bak şimdi. Evet. Kaç metre olmuş? Bak. Hatta öldük bile direkt. Hemen şöyle beğenimizi de yollayalım Furkan abinize. Şöyle bak, görüyorsunuz. 6 idi 7 olmuş mu? Sizin aranızda saymayanlarınız olacak. Hemen onu göstereyim. Abi saymıyor falan diyeceksiniz ama sayıyor gençler. Biz bu işin bugunu bulduk ya. 7 gençler görüyorsunuz. 10'da 7 olmuş. Hazır ver kanka. Bak seri seri.
7 oldu.
Ben yan hesabımda 10 defayı yapayım.
Ben yan hesabım.
Hızlı bir şekilde. Alan dışına gideceksiniz gençler. Kanka bunun saatlik bir limiti mi vardı? Sen öyle diyordun. Saatte 50 defa mı yapabiliyorduk? Günlük mü 50 defaydı kanka? Furki. Furki bana kıyafetini at. Kıyafetim yok.
Kıyafetini at.
Furki. Kıyafetim yok. Bana kıyafet at.
Teşekkür ederim. Kanka takip et. Furki bunun bir saatlik limiti vardı. Sen öyle diyordun. Neydi?
Var var. Eğer böyle bizim gibi hızlı hızlı yaparsan <clears throat> bizim gibi böyle hızlı hızlı yaparsanız saatte en baba bir 15 maç attırır size oyun.
Aynen.
Başka attırmaz.
15-20 maç gençler. Gün
Ama böyle oyun içi oyun oynamak istiyorsanız diğerini yaparsa da daha çabuk kasılır.
bak bak. Aynen öyle. Gençler yani günde bundan kanka 200 yapabiliyorlar değil mi? 200 falan yapabiliyorlar. Şöyle bakın tekrar görev, başarımlar, kasa geldik. Eğlence meraklısını bulduk. 8. Yani günde kanka bundan 200 falan yapabiliyorlar değil mi? Furki. Bak tıp diye de başlıyor gençler. Hızlı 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 yapacaksınız. Baba başarı puanı iyidir. Bedava sandık iyidir. Bedava kıyafetleri severiz. Biz Türk insanıyız. Bedavayı severiz. Değil mi Furki? Bedava bizim işimiz. Kıyafet at, kıyafet bunu at, bunu at. Üstündekini at. Üstündekini at. Furkan, üstündekini at bana.
Ne bunu?
At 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 ha. Thank you. Takip et kanka. Furkan kanka bu günde 200 maç falan atabiliyorlar değil mi?
Günde 200 maçtan fazla atarlar ya. Saatte bir yenileniyor.
Tabii canım. Saatte bir yenileniyor. Günde 200 maçtan fazla atarsınız gençler. Bedava premium sandık. Evet. Bak şimdi nasıl öleceğiz gençler? Evet, evet, evet.
Öldük.
Öldük. Sesi bile gelmiyor ya. Ya demiyor. Öldüğümüzde o derece çabucak ölüyoruz. Şöyle tekrardan hızlı bir şekilde bakın şimdi görev, başarımlar, kasa geldik. Kaç olmuş? Bakıyoruz. 9 olmuş. Bak şimdi 10.'yu yapıyoruz. Hazır ver kanka. Şöyle hazırımızı da verdik.
Şöyle bak.
Tekrardan bak. Ne kadar seri başlıyoruz gençler.
Ne kadar seri var.
Hızlı hızlı yapacaksınız bunu ya.
Hızlı hızlı.
Başarı puanı iyidir. Ben bunu kendimde yapamıyorum.
Başarı puanı
Size böyle daha net göstermek için yan hesaptan yaptım. Benim de eşsiz başarıya az kaldı gençler. 70 puan falan kaldı. Hatta 65 puan kaldı. Hatta size şöyle diyeyim. Silah yükseltme var. Ben onu yapmadım. Şu an materyalim var. İstersen maskarayı üst seviye yapabilirim. Orada da bana bir 50 başarı puanı veriyor.
50 başarı.
Şu an benim eşsiz başarıya 15 puanım falan kaldı gençler.
Şu an benim
Ama bu ziyarı çıkarsa onu yükseltmeyi istiyordum. Ama şimdi diyor ki Furkan abiniz, kanka maskarayı yükselt falan diyor. Bilmiyorum. Bakacağız.
Fakat
Hatta şu an mesela onu yükselttiğim anda 15 puan şey oluyor. 15 puan kalıyor. Onu da yaparız bir tane başarı puanıyla.
5 puan
Şöyle hızlı hızlı gençler.
böyle.
Bak. Şimdi ben ilk eğlence meraklısındaki ilk hediyemi alacağım. Hem başarı puanımı alacağım. Hem de hediyemi alacağım. Hop şöyle. Daha demin 12. olduk. Şimdi 10. olduk. Nasıl oluyor lan o? O zaman lobiye dönenler olmuş. Şöyle gençler. Bak size. Hemen bak. Eğlence meraklısı biri tamamladık. İncele diyoruz. Tıklıyoruz. Gençler 5 buradan veriyor. 10 böyle veriyor. 20 böyle, 20, 10, 35.
10, 35,
40 daha 75. 50 daha ne yaptı size?
50,
125 başarı puanı sadece eğlence meraklısından alıyorsunuz. Bak. 50, 40, 90, 110, 120, 125 gençler.
50, 40
Ve bir tane efsane kıyafet alıyorsunuz.
tane
Bir tane premium sandık, gerisi biraz fıs ama olsun.
ama olsun.
Gümüş parçacığıyla da ne alırsınız gençler? Gelirsiniz bakın buraya. Sandığa gelirsiniz. Klasik sandık dersiniz.
Sandık
Aman shop dersiniz.
çok elde
Diğer dersiniz. Gümüş parayla da buradan hemen ne alıyorsunuz? Bak görüyorsunuz. BP ile şuradan günlük şeyimizi de alalım. Vallahi kanka nasıl? Abi kanka oyunun bütün bug'unu buluyoruz ya.
İyi.
Vallahi bak, neyin rank kasmanın olsun, başarı puanlarının olsun. Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı.
Şöyle.
Önceden bu şeydi.
Öyle.
Mesela uçağa binince lobi yaptığın zaman sayıyordu. Şimdi saymıyor.
Evet bak onu kaldırmışlar.
Evet.
Daha da kolay yapılıyordu gençler. Onu kaldırmışlar.
Kaldırmış.
Ama biz yine de şöyle şunları alalım.
Bunları alalım.
Günlük şeylerimizi, günlük limitlerimizi burada yan hesapta bile
Şeyler. Hesaplı bile.
şöyle aldık her şeyimizi. Vallahi kanka bu tarz videoların gelmesi, at bu arada almadık gençler.
Vallahi kanka
Şöyle alalım. Almayı da unuttuk. Alalım şöyle hop. Bak 5 başarı puanı verdi. Bak ben kendimde yaptığım için gençler görüyorsunuz.
yap.
Benim eşsiz başarıya az kaldı. Başarı puanım 5935. 15 puanım var deyin.
15 puan
Çünkü ben maskarayı daha yükseltmedim. Yükselttiğim an 50 başarı puanı gelecek. Şu hatta o başarı puanı da şu.
şu an sana da şu
Şöyle göstereyim. O neredeydi? Şuradaydı galiba. Yok burada değil. Şunda mıydı?
değil. Bundan mıydı?
Hah, ressam.
Heh, ressam.
Birinci seviyeye aldım gençler.
Birinci seviye şey o da silahın kendisi.
Şey o zaten silahın kendisi. Şunu yaptım mı 50 başarı puanı geliyor. Benim 15 başarı puanım kaldı ama yapamıyorum. Yok, başarı puanı yok.
Yapamıyorum. Başarı puanı yok.
Vallahi gençler, bu tarz başarı puanlarının nasıl yapılacağı tarzında videolar gelsin istiyorsanız mesela silah uzmanını ben çekmiştim çok önceden, bundan 5 ay önce falan silah uzmanı başarı puanını çekmiştim size.
Videolar gelsin.
YouTube'da var videosu silah uzmanının. Eğlence meraklısının da nasıl hızlı bir şekilde yapıldığını gösterdim.
Silah uzmanı.
Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ne yapsınlar kanka?
Yorumlarda beğen.
Tabii canım, yorum atın.
Tabii canım. Yorum
Videoya beğeni atın, biz anlarız. Değil mi kanka?
kanka.
Aynen.
Senin kaç oldu? 560 oldu mu? 570.
Buldum 500.
Değil mi?
Eğlence meraklısı.
Başarım mı?
Yok, eğlence meraklısı.
525.
525 olmuş. Furkan abiniz dedi kanka sen hangi ara yaptın dedi. Kanka dedim ben yaptım, sen çalışan adamsın. Furkan abiniz yazın full çalışıyor. Oyuna yazın çok giremiyor ama kışın Allah esirgesin günde 18 saat oyunda.
Allah esirgesin.
Adam 6 saat uyuyor. Sonra bana diyor ki gündüz niye oyuna girmiyorsun diyor.
Niye oyuna girmiyor?
Çünkü Furkan abiniz, ben gece oynuyorum.
Çünkü
Furkan abiniz öğlen uyanıyor.
oynuyorum. Böyle
Gece 4'e kadar uyuyor. Aman gece 4'e kadar oyun oynuyor.
4'e kadar
Sonra yatıyor. Ama bugün gündüzcüyüz abi.
ama bugün gözüyüz.
Sırf Furkan abiniz için erken kalktım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Görüşürüz. Amcana, yengene, teyzene birilerine selam söyleyeceğim mi kanka?
Amcana teyzene birilerine selam söyleyeceğim mi kanka?
Hepsine selam söyle.
Tamam. <laughs> Görüşürüz YouTube. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. Bay bay.